Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle şık, nazik bir modelle karşınızdayım. Bu modeli istediğiniz yerde, istediğiniz yazmada kullanabilirsiniz. İsterseniz çiçekli yazmalara, isterseniz bu şekilde sade yazmalara kullanabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle siyah düz yazmamın üzerine şöyle güzel canlı renkler kullanacağım. Siz dilediğiniz renklerle, dilediğiniz iplerle ve dilediğiniz yazmayla yapabilirsiniz. Şimdi küçük bir hatırlatma da yapayım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Eğer model ve videoda merak ediyorsanız da şöyle her gün bir model video yüklüyorum. Bu arada siz de zil butonunu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir model atıyorum ve bu arada modellerimden aniden haberdar olursunuz. Zil butonunu aktif hale tamamına basarsanız bildirim size gelir ve bu da siz de güzel modellerimden yararlanabilirsiniz sevgili hanımlar. Bu arada desteklerinizden dolayı da ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Hemen şöyle ipimi kenara alıp ve modellemeye geçiyorum. Evet, şöyle yazmamın etrafını şöyle bir sıra zürafa geçtim. Hemen ipimi şöyle düğüm atıyorum. Şimdi şöyle birkaç tane kenar zürafası yapacağım. Evet, iki tane kenar zürafası yaptım. Hemen şöyle zürafaya geri döndüm. Ve zürafanın içine düğümümü atarak burada bir kirpik yaptım. Ve hemen yanına ikinci kirpiği yapıyorum. Ve şimdi ikinci kirpiğin şöyle tepesine de düğümümü atıyorum. Ve tepeye bir kirpik yapıyorum. Şöyle minik bir kirpik. Ve şimdi 1, 2, 3. Üçüncü şöyle zürafaya düğümümü atıyorum. Hemen bir tane şöyle zürafa yapıp ikinci zürafamı yapıyorum.
Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve şimdi üçüncü zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen buraya tekrar bir kirpik yaptım. Ve ikinci kirpiği yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Ve tepeye bir kirpik yapıyorum. Hemen 1, 2, 3. Şöyle üçüncü zürafaya düğümümü atıyorum. Şimdi arada şöyle 1, 2, 2 tane arada zürafa yapıyorum. Hemen üçüncü zürafaya geri döndüm. Ve hemen bir kirpik yapıyorum. Ve ikinci kirpiği. Hemen ikinci kirpiğin tepesine düğümümü attım. Ve buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen şöyle 1, 2, 3. Üçüncü şöyle zürafaya düğümümü atıyorum. Evet, şimdi modelimin alt kısmı bu şekilde ilerliyor hanımlar. Hemen sizler için biraz daha şöyle modelimin zemin kısmını bu şekilde hazırlayacağım. Hemen şöyle birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet, şöyle modelimin alt kısmını bu şekilde, zemin kısmını hazırladım. Bu şekilde burada sadece model anlatımı yapacağım. Bu şekilde alt kısmımızı bütün hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bir üst kısma geçtim. Hemen burada bir tane kirpik vardı. İçine şöyle hemen düğümümü atıyorum. Hemen bir kirpik yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine düğümümü atıp hemen şöyle ipimi tekrar aşağı attım ve buraya sadece bu şekilde bir minik yaprak yapıyorum. Hemen bir diğer modelime geçtim. Tekrar tekli alt kısımdaki tekli kirpiğe önce düğümümü açtım.
Hemen şöyle bir kirpik, şöyle kirpiğin tepesine düğümümü atarak hemen şöyle ipimi aşağı attım. Evet, şöyle tekli kirpiklere bu şekilde şöyle hemen şöyle hepsini tamamlayacağım. Evet, bu şekilde şöyle tekli yapraklarımı bu ipten hemen şöyle minik yapraklarımı yaptım. Şimdi üstteki tekli kirpiğe de tekrar düğüm attım. Hemen şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin tepesine düğümümü atarak şöyle ipimi aşağı attım. Hemen ikinci kirpi yapıyorum. İkinci kirpiğin şöyle tepesine de düğümümü atıp tekrar şöyle bir yaprak yapıyorum. Hemen üçüncü kirpiği de yapıp tepesine düğümümü atıp hemen şöyle, evet, bu şekilde bunu da üçlü yaprak yapıyoruz hanımlar. Hemen şimdi burayı da alıyorum. Tekrar şöyle tekli kirpiğe düğümümü atıyorum. Hemen şöyle bir kirpik yaptım. Ve şöyle tepesine düğümümü atıp hemen ipimi aşağı atıyorum. İkinci yaprağımı yaptım.
Ve üçüncü yaprak. Bu yaprakları 4 de yapabilirsiniz ama 3 daha nazik, daha şöyle şık duruyor. Ben üçüncü yaprağımı da yapıp ve şöyle ipimi aşağı atıyorum. Evet. Bu şekilde şimdi tüm modellerimi de şöyle süsleyeceğim. Ondan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Bu şekilde şöyle modelimizin alt kısmını, zemin kısmını hazırladık. Şöyle güzel, bence şık ve nazik bir model oldu. Şöyle bu taraftan da, şöyle ters taraftan da görebilirsiniz. Hem kolay hem de şöyle nazik, çıtı pıtı hoş bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum hepinize. Allah'a emanet olun.